Eğer bir şey olamazsam barista olurum.
Ben zaten bir şey olamayacağım.
Peki tıp okuyorsun ya.
Sağlık ocağında herkese aferin yazacağım.
Aferin sana. Şimdi kütüphaneye geldim. Biraz arkadaşımla oturduk. Kahve falan içtik. Şimdi de derse başlayacağım. Kendime iki tane kitap almıştım. Bir tanesi matematik deneme. Onu aldım, üç dört beş aldım. Bugün onu çözerim. E, şu an saat on iki falan. Deneme yaptıktan sonra da A Y T'ye geçeceğim. Bu şey T Y T fen için uğraşmayacağım bugün. Direkt matematiği çözüp sonra A Y T kısmına geçeceğim. Özellikle kimyada çok konu eksiğim yok bilgi olarak. O yüzden hemen hızlı hızlı konu taraması yapıp soru çözümüne geçmem lazım. Kimyayı da hızlıca bitirmek istiyorum ki fiziğe vakit daha fazla vaktim kalsın. Çünkü fiziği hem çok seviyorum hem de e, sonuçta biraz eleyici oluyor sınavda. Yani daha eleyici oluyor daha doğrusu. O yüzden hemen fiziğe başlamak istiyorum. Çünkü A Y T fiziğe çok girmedim daha. Elektriği bitirdim. O kadar. O yüzden ona biraz yüklenmek istiyorum. Hemen kimyayı halledeyim. Biyolojide de sistemleri bitirdim. Ya hemen sistem tekrarı yapacağım. Bir tur döneceğim hepsini ya da devam edeceğim. Yani büyük ihtimal devam ederim. <laughs> Çünkü e, tekrarı sonra yapmayı düşünüyorum. Öyle. Şimdi ben çok da uzatmayayım. Ufaktan derse başlayayım. Etüt saatlerini falan belirleyeyim. Sonra da ben ders çalışacağım. Görüşürüz.
Gün sonu raporu vermeye geldim. E, bugün beş saat çalıştım. Bugün az çalıştım. E, çünkü bir program yaptım. Bir de arkadaşlarım vardı. Onlarla biraz vakit geçirdim. Bayağı iyi geldi çünkü motivasyonum da çok düşüktü bu aralar. Yani mental olarak bir düşüklük vardı. O yüzden bayağı iyi geldi konuşmak. Hem de biraz program yaptığım için iyi oldu yani aslında. Öyle bir de şimdi kitaplarımı çok sormuştunuz. Onu söyleyeceğim. Zaten elimde çok fazla kitap yok. Genel olarak iPad'den çalışıyorum. Genel olarak denemeler e, kitap şeklinde. Ben de normal soru bankalarını iPad'den çözüyorum. Denemeleri e, kitap şeklinde alıyorum. Ve Bilgi Sarmal'ın bu serisi var bende deneme olarak. Şu an kameradan mı çekmem? Neyse ben söylüyorum zaten bu e, Bilgi Sarmal'ın deneme seti var. Kimyası, fiziği, bir de biyolojisi. E, ikisi de bitmek üzere. Biyolojisi bittiği için şimdi çapı almıştım. Çapı da bitmek üzere şu an. Çapta iki testim falan kaldı. iki denemem kaldı. Bunun yerine de doktor biyolojiyi aldım. Ee, evde şu an. Fizikte de e, işlerdeki abi bunu önerdi. Al bunu çöz dedi. Ben de aldım. O yüzden şimdi bunu çözüyorum. İki deneme falan çözdüm galiba. Türkçe'de apotemiyi bitirdim. Bu denemeyi bitirdim. E, A Y T Matematik'te Bilgi Sarmalım var. E, bunda da e, geçen sene arkadaşım vermişti. Sadece bir deneme çözdüm şu an. Yine arkadaşım vardı. Bu da T Y T problemler. Böyle şey e, karışık bir e, tüm neredeyse yayın evleri var. Master Karma serisi yazıyor. E, bunun denemesi. Yani tek bir sıkıntısı var bunun. Bari bunun soru çözüm videosu yok. Bulamıyorsunuz. Yani kodu okuttuğunuzda da e, yani site yok öyle bir yer. Ben o yüzden çözemediklerimi direkt kunduza atıyorum. Paragraftan da bu şeyin var. Krallar Karması. Ben bunu Ali Eren'den görüp almıştım bu arada. Güzel, beğeniyorum. Ee, yarısını falan çözdüm galiba. Her gün çözmüyorum. Normalde her gün çözüyordum ama şimdi denemeye ağırlık verdiğim için her gün paragraf çözmüyorum. Gelelim <laughs> sürekli soruna. <clears throat> Bu orijinali. E, orijinal hem T Y T'si hem A Y T'si var. A Y T'de her konudan çözdüm yani. Sadece şey böyle birkaç testi falan kalmış e, her konunun. Onun dışındaki e, şeyleri çözdüm. A Y T'si için konuşuyorum. Trigonometri dahil. Türev çözmedim. T Y T'sinde de yani çok eksiğim yok ama soru bankası için konuşuyorum. Orada çözmediğim yerler var. Genel olarak yani güzel bence. Soruları gayet iyi, düşündürücü soruları var. E, ama şeyde Reyhan bir anket yapmıştı. Orijinal yayınları mı yoksa acil mi diye. Çoğu kişi acil daha çok beğenmiş. Onu da söyleyeyim yani. İstiyorsanız acil alabilirsiniz. Ben acil çözmedim o yüzden bir şey diyemem ama acil daha çok beğenilmişti. Ee, Başka? Geometriden Kenan Kara'nın kitabından gidiyorum. Çünkü Kenan Kara izliyorum. Ee, oradan çözüp şey dinleyip iPad'de şey üç dört beşten çözüyorum ama bazen üç dört beşten çözesim gelmiyor. O zaman da bundan çözüyorum. Bu da bayağıdır bende var. Kaç yılında basıldı gerçekten hiçbir bilgim yok ama bunu çözüyorum. Hem bunda az test oluyor hem de konu anlatımına çok hızlı ulaşabiliyorum. O yüzden güzel oluyor. Orijinalin T Y T matematiği şey denemesi var. Bundan da çözdüm ama şu an üç dört beş aldım. Şu an üç dört beşe başladım. Bunu o yüzden ara vereceğim. üç dört beş bitsin. Buna geçerim. Başka? A Y T fizikte bilgi sarmalım var. Bunu da işlerdeki abi hediye etmişti. O yüzden şu an bunu çözüyorum. Yani hem elimde kitap olduğu için iPad'den çözmek istemiyorum bazen. Ee, o yüzden güzel yani şu an. Sadece elektriğini çözdüğüm için çok bir yorum yapamayacağım ama güzel. üç dört beş denemesine geldik. Bunu daha bugün aldım. Reyhan al dedi. E, T Y T matematikte sıkıntı yaşıyordum. üç dört beşi kesin çözmelisin al dedi. O yüzden üç dört beş aldım. Bu bitsin. Orijinalden de ilerleyeceğim. E, ama bir de üç D alacağım. üç D'yi kesin çöz dedi. O yüzden onu da çözeceğim. Bir de bugün bunu aldım. Kimya on bir. on birinci sınıf. Çünkü zaten organik çıktığı için on ikinin de çoğunu organik kapladığı için ve el, kimya elektriği de Palme'den çözdüğüm için e, on birinci sınıf almak istedim. Bundan ilerleyeceğim. E, program yaptım. Ona göre bitirmeye çalışacağım hızlıca. Zaten konuların hepsini biliyorum. Sadece soru çözmem gerek. Bir de hatırlamam gerek bazı yerler. Onun dışında e, gayet iyi olduğumu düşünüyorum. Kimya ya şey hmm, soru çözmek olarak, yani soru çözme eksiğim var. Soru görmem lazım. Onun dışında iyi olduğumu düşünüyorum. E, coğrafyada da benim coğrafyam çok kötü. O yüzden de coğrafyanın kodlarından gidiyorum. Bunu aldım. E, şu an ikilemi bitirmek üzereyim. Çok yavaş ilerliyorum çünkü bir konuya başladığımda önceki konuları tekrar ediyorum. Böyle daha iyi oluyor benim için. Öyle başka var mı? Bir de bana sürekli şey soruyorsunuz. Bu benim kardeşimden aldım. Biyoloji M E P kitabı. Ben bundan ilerliyorum. Biyolojiden hep M E P kitaplarından ilerliyorum. Ee, ama P D F'ini de çok kolay indirebiliyorsunuz. Hatta iPad'de benim P D F'i de var. Bakın şöyle göstereceğim. Bakın çok kolay indirebiliyorsunuz. Hatta ben bugün e, izlerken kitaba not almak istemedim. O yüzden buraya aldım. Çok kolay bir şekilde indirebiliyorsunuz. GoodNotes kullanıyorum ben uygulama olarak. İniyor yani. Burada da yani çoğu kitabım burada. Mesela biyolojiden de denemelerim var burada. Bir sürü deneme var. Şöyle odaklandım bilmiyorum ama buradan çözüyorum. O yüzden gösterebileceğim çok az kitabım var. Çoğu burada kitaplarımın. Güzel oluyor yani hem tek bir şeyde bir sürü yayın evi oluyor. İstediğime istediğim zaman ulaşabiliyorum. Hem de çok az yer kaplıyor. O yüzden çok güzel bir şey bence. Öyle şimdi kitaplarıma gösterdiğime göre yarın videoya devam edeceğim. E, çünkü hem kısa oldu bu video hem de yarın ablam da gelecek. O yüzden hem onunla hiç videom yok. Bir tane video çekmiş olayım. Hem de o da istiyordu zaten. O yüzden güzel olur.
O zaman yarın tekrardan görüşürüz.